Efendim iyi akşamlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte her işlem akşamı olduğu gibi yine günü kapattık. Bugün neler yaşandı? Alımlar, satımlar, aracı kurum dağılımları, maliyetler, derinlik ekranları, para giriş çıkışları, şirketlerin haftaya nasıl başlangıç yaptıkları ve nasıl kapanış yaptıkları. Yani kısaca yine günün sonunda hem ulaşamayanlara Matrix ekranlarını günün sonunda ulaştırmaya çalışırken hem de son fiyatları aktarmaya devam yine ediyoruz. İyi akşamlar. 3 Nisan Pazartesi akşamında yine birlikteyiz. Tekrar hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu efendim olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Burada okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz ve hızlıca Kardemir D grubu ile birlikte başlıyoruz. Kapanışlar zayıf geldi. 19.300'ün ya da 19'u fiyatlar tepkiler yapılsa da 19-19.300'ün yine altında %2'ye yakın düşüşlerle günü maalesef kapattık Kardemir D grubunda. Beklentimiz olan 18.200 18'e doğru bugün düşüşler yaşandı ki yarın da gelebilir. 18'ler patlarsa 17.400 17.500'de gelebilir. Unutmamak lazım. Şirket tarafında dalgalanmaların devam edeceğini düşünmekteyiz. Tepki yapılabilir. Ben yapılmaz demiyorum. 19.300'e doğru tepkiler her zaman bekleyebilirsiniz. 19.300'ler bizim tepki değerlerimiz. 19.300'ü izlemeye devam edeceğiz. En az 19.300. Hani bunları takip ediyoruz. 19.300 19'ların bu görevi şudur. Hani 19.300'ün üstü kapatıyor olmak demek şirketin efendim bir kez daha 50 günlük ortalamasının 10 günlük ortalamasının üstüne atmak için bir adım anlamına geliyor ve şuradaki yatay bölgesinin üstüne çıkması anlamına geliyor. Bu da bizim bir müddet düşüş yönü eğilimi sınırlandırıp durdurup 2500, 2522 gibi değerlere doğru ufak ufak tepkiler yapmak için adım atabileceğimizi gösteriyor. Yani düşüş yönü elinden çok yükseliş bekleme olasılığımızı biraz daha yukarı yönü çekiyor Kardemir'de de 19.300'ün en az üstü kapatmak. O yüzden oraya odaklıyız. O olmadığı için de işte dalgalama devam eder. Yarın Borsa İstanbul'da yine düşerse yine kendimizi 18 18.200 işte bölgesinde, 18 patlarsa 17.400 17.500 gibi fiyatlarda ya da orası patlarsa 17.200'de, yani anlayacağınız hep aşağılarda bulma olasılığımız var. O yüzden 19.300'leri en az izlemeye devam edeceğiz. Bugün çok iyi bir gün değildi. Yine ufak tefek tepkiler yeni yapılacak gibi olsa da çok fazla borsa toparlamasına rağmen toparlayamadı Kardemir D grubu. Bunları Görüp ifade edebiliyoruz maalesef. Peki Erdemir, dediğim gibi sabah da anlattım. Yani bu 34.300 hani var, bir de 34.300, bir de 35, yani bunları her gün anlatıyorum size son fiyatlar diye. Bugün de beklediğimiz sabah anlattığım fiyat 34.300 değerlerine gelindi. Yani 34-36 gelmiş işte o fiyatlar, alt kademesi kusur kalmış. O bölgede kadar işte şirket geldi. Oradan da borsaya gelen alımlarla birlikte 1 lira şirket yükselip 35.300 kapattı. Ne dedik hep beraber, şirket 34.300'e kadar düşebilir ama 35 üstü kapatmalıdır. Sabah anlattım, öğlen de anlattım ve günün sonunda bakıyoruz ki düşmüş mü? Düşmüş 34.300'e kadar. Kapatmış mı, toparlamış mı? Evet, kaç kapatmış? 35.300 kapatmış. Hem beklediğimiz yere düşmüş hem de 35 üstü kapatsın diye ifade ettiğimiz Erdemir üstü kapatmayı başarmış. Dediğim gibi ben hala aynı görüşte olmaya devam edeceğim. Bu fiyatlar son olmalı Erdemir için. Çünkü teknik bandı burası patlarsa bir daha anlatacak bir koşulumuz kalmıyor. Önümüzdeki dönemde ettiği eder 45 lira en az, hani o bölgeler olduğunu ifade 44-45 aralığı ettiği eder olan Erdemir'in eğer buradaki trendi kırılırsa, çünkü benim artık anlatacağım başka bir şey kalmıyor geriye. 34.335 lira diye ifade ettiğim bölge trend bölgesi. 2021'in sonundan gelen trend. Bunun altına inmek uzun vadeli düşüş, zaman kaybı, değer kaybı, daha da ucuzlama eğilimlerini çünkü ortaya çıkartır diye düşünmekte olduğum için son diyorum. Uzun vadeli son değer. En önemli izlediğimiz ilk ve son olması lazım. Yoksa burası patladı mı? 34'lerin altına indik mi? 35 üstü kapanışlar yapamaz hale geldik mi? Ondan sonra biz toparlanmadan çok uzun vadeli destek 2, uzun vadeli destek 3, zaman kaybı, değer kaybı, zayıflamanın daha da güçlenme eğilimi gibi ilginç değerlere doğru ilerleyiş devam çünkü edebilir diye burasını bu şekilde anlatıyorum bilginize. Bugün 20 milyonluk bir para girişiyle tahtayı toparlayan 34.300 beklentimizi taşıyıp 35 üstü kapatan BOFA ve Yapı Kredi'nin algoritmaları oldu. Özellikle Bank of America'nın alımları tahtayı yukarı taşımış olduğunu görmekteyiz. Tahtanın kapanışı sınırdan artık gelmeye, artık toparlanmaya gelmeyip buradan artık beklenen noktaya gelip toparlanmaya artık başlaması gerektiğini, artık tepkiler bekleyeceğimizi. Peki nerede o tepki yapacağız? 36. Bu bölge 36.700 efendim bölgesine doğru bir tepki. 36.700 37 tepkisini artık bekleyeceğimizi, 34.300 altına inmeden 34 34.300 artık son fiyatlar burada dip artık başlaması gerektiğini, daha fazla abartmaması gerektiğini ifade edeceğiz Erdemir'de diyelim. Geçelim İskenderun Demir Çelik Fabrikası'na. 31.48 kapanış gerçekleştirdik ve bu 31.48'lik kapanışlar sabah da anlattığım gibi 31 lira fiyatlaması son olmalı sevgili dostlar diye vurgulamıştım ki 31 üstü kapanışlar da gelmeye başladı ki çünkü burası çok ciddi bir bölge, yani o yüzden anlatıyorum sizlere sürekli. Bu 3800'ü bundan sonra izlemeye devam ediyoruz. Artık 3800 altına inmedikçe 31 üstü kapattığı müddetçe İskenderun Demir Çelik Fabrikası trend desteğini artık 2021 sonundan bu yana beklenen bölgeye gelmiştir diyoruz. 55'ten bu yana şirket 30'lara kadar ciddi bir hızlı sert düşüşünü elim yaşadı. Artık buradan yavaş yavaş tepkiler gelmesi bir zahmet lazım. Tepkiyi de 34.800 35.200 Aralığına doğru beklemeye başlayacağız. Önce 32'ler, daha sonra efendim 32, gerçi bugün 32'ye geldi ama tekrar 32'ler, 32'lerin üzerine yerleşmekte 34.800, 35.200 aralığına doğru artık tepkiler bekleyeceğiz. Asla 3800 altına inmesin. Hep 31'li fiyatların üstü kapatsın diye anlattığımız İskenderun'da bu bölgelerin artık son olması, burada artık dip yapması gerektiğini birlikte ifade edeceğiz sizlerle birlikte. Bilginize bugün dediğim gibi alımlarda artık desteklere doğru bir tepki yapılarak destekten bir talep gelerek para girişi kapatıldığını gördük. Yavaş yavaş zaman alacak tabii, öyle hızlıca toparlama beklemeyeceğiz ama zamanla artık yavaş yavaş bunu da artık dip çalışması yapılmaya başlanması gerekecek. Çünkü 3831 patladı mı şirkette boş 29.830, altta 27.828 gibi ilginç fiyatlar. Çünkü bizde beklemeye başlar. Unutmayın, İskenderun'da bu bölgelere odaklıyız. Bundan sonra artık bu fiyatların üstü kapattıkça 34.800, 35.200'e doğru artık tepkiler başlamak zorunda diye ifade edeceğiz. Çünkü teknik bunları gerektirmekte. 200 günlük ortalamasının desteğine vuran şirkette 100 günlüğe doğru bir tepki. Yani 34.800, 35.200 gibi o bölgeye doğru bir tepki beklemek gayet olası ve mantıklı gözükmekte bilginize. Durum budur. Diyelim, kendinize iyi bakın. Yine bir değişiklik olursa anlatmaya ve aktarmaya devam yine ederim sizler için. Yarın sabahta nasipse diyelim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. İzninizle benden bu kadar. Hoşçakalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz.
Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.